Zloymax'a görünmeden öldüğüm yere gitmeyi başardım. Zloymax körmüş, kör olmasa beni öldürebilirdi. Setimi giyip silahımı alıp canımı doldurdum. Zloymax tahmin ettiğim gibi Avenger'ı kesmeye çalışıyordu. Biraz tehlikeli bir hareket ama Zloymax'ı öldürmeye çalışacağım. Zloymax kör ama yine de hafife almamak lazım. Bu yüzden arkasından dolaşacağım. Oyunum aşırı derecede kasmasına rağmen Zloymax'ı kestim ve de loot'unu aldım. Normalde S M C'ye basabilmek için masayı iki level yapmaya çalışıyordum ama Zloymax sağ olsun artık S M C'ye basmama gerek kalmayacak. Bayağı da bir mermi getirmiş. Mermi basmama da gerek kalmaz artık.
Boss'u kesmeye devam etmek istedim. Ama militer kıyısında çok fazla ev var. Ben keserken birisi gelip beni öldürebilir. Ve üstümde de dört tane silah var. Ekstradan lootladığım loot da bayağı bir fazla. Onu da kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden base'e dönmeye karar verdim. Zloymax kardeşimiz bol bol mermi ve silah getirdiği için çantamız doldu tabii ki de. Bu yüzden bazı malzemeleri atıp lootumu geri alacağım. İyi ki geri çıkmışım çünkü iki kişi geldi ve beni arıyorlar. Ben de arkadaki çıkıştan çıkıp adanın etrafından dolanarak tekneme gittim. Kıyıya çıktığımda raidlemek istediğim evlerden birinin metal kısmının eridiğini gördüm. Bayağı da iyi loot'u vardı. Üzerimdeki malzemeyi base'e götürdükten sonra bunları da taşıyacağım. Erimiş base'deki loot'u taşıdıktan sonra evimi genişletmeye karar verdim. Normalde daha büyük bir base atacaktım. Ama bu sefer hep yapmak istediğim bir base'i yapmaya karar verdim. Base'imin son halde bu şekilde. Biraz daha taş ve metal kasıp base'imi metale basacağım.
Military'den getirdiğim Spear'la masayı iki level yaptım. Bomb Shelter'a gittim ama Bomb Shelter boştu. Dışarı çıktığımda koşan birini gördüm. Tam dışarı çıkacaktım ki ayak sesi duydum. Burada benim çok fazla pingim olduğu için adam bende ışınlanarak gidiyormuş gibi görünüyor. Yani adam hile değil. Benim pingim çok fazla.
Fazla S M G'leri bırakıp Roam'a devam edeceğim. Hatırlıyorsanız benim tabancayla öldürdüğüm adamları lootlayıp base'ine kaçan bir çocuk vardı A M D Kürt diye. Onu raidlemişler. Naruto'yu gördüm. Ağaç kırıyordu. Başta farm yaptığını düşündüm. Bu yüzden camplemeye karar verdim. Ama sonradan rampa yaptığını gördüm. Yüksek ihtimal o da beni görmüş. Bu yüzden uçarak arkama geçmeye çalışıyor. Bu riski göze almak istemediğim için, çünkü planör çok O P bir şey, oradan uzaklaşmaya karar verdim. Ama adam benim kaçtığım yeri görmüş ve de beni arkaladı. Canım kırk sekiz kaldı. Kazanma şansım yoktu. Adam direkt üstüme rushladığı için beni öldürdü. Eğer telefonum çok ısınmış olmasaydı ben onu öldürürdüm. Ama pingim olduğu için o beni öldürdü. Daha sonra evden silahla geldim ama nafile. Naruto çoktan gitmişti. Base'e dönerken yol lootu yapan birini gördüm. Ama pingim sağ olsun, adam öldürmek bayağı bir zor.
Hi there, don't shoot. Please turn on voice chat.
Mükemmel bir loot. Adamın ellerine sağlık. Öldürdüğüm adamdan çıkan lootları base'e koyduktan sonra tekrardan Roam'a çıkıyordum ki evimin yakından birinin geçtiğini duydum. Bu benim komşumdu. Ne demişler? Ev alma komşu al. Reis bize bin spear getirmiş. Thank you reis. Bizim bir üç level masa mevzusu vardı ya. Ha, o artık yok. Masamızı üç level yapabiliriz artık. Masayı üç level yaptıktan sonra spear de artıyor. O spear'la da lazeri öğreneceğim. Masamızı da üç level yaptığımıza göre artık raid atabiliriz. Bir tane taş base görmüştüm Harbor'un karşısında. Ama adam yerden yüksek yapmıştı. Bu yüzden içeriği göremiyordum. Yerden yüksek olmayan kısımlar evin giriş kısmıydı. Oralarda loot yoktu. Ama evin iki karesini göremiyordum. O iki karede çok iyi loot olduğunu düşündüğüm için buraya raid atmaya karar verdim.
Of of of, şu loot'un güzelliğine bak ya. kırk yıldır Osmaniyeliyim, böyle loot görmedim kardeşim ben. Mükemmel bir loot.
Ali, what the motherfucker?